Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Roblox ama S C P Blob. Bakın burada S C P Blob diye, diyor olabilir ama ben ne yapacağım, tabii ki de S C P Shrek'i inceleyeceğiz. S C P Shrek, biraz sesini açayım, sesini duyun. Şöyle yeter gibi. Tamam, yeter. Aşağı aşağı inelim. İnsene lan. Lan T V'nin kafası vardı. Bak bak bak. Çok iyi. Hem Laş T V. Kardeşim in aşağı. Ah, çekil kafam. Çekil kafam. Tamam. Şimdi kartımızı alıyoruz. Burada ne varmış? Bak buraya gelmedim. Bu kartla açılmıyor. Şurada. Evet. Burası da. Ya da çıkmayayım ya. Biz Shrek'i inceleyeceğiz. Shrek ve şurada bir tane abi var. Çok gerici. Onu da onu engel inceleyeceğiz. Bak şurada kafa atıyordu yani. Evet, Shrek. Açıl kapı. Açıl kapı. Evet. Bağırıp duruyor bu Shrek abimiz. Abi beni niye öldür? Fare mi lan o? Oha, gördünüz mü? Şöyle gidiyordu. Shrek abi neden öldürüyorsun? Bak ben seni inceleyeceğim. Ben Shrek S C P e, dört yüzü yani Shrek'i S C P dört yüz mutasyonlu Shrek'i inceleyeceğim. İncelemeyelim. Şu, hemen şu abiden başlayalım. Sinir oldum. Sinir oldum çünkü. Bekleyin arkadaşlar. Evet geldim. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Heh, geldik. Uf. İndik. Şimdi açtı, aldık kartımızı. Almaya gerek yok zaten. Kapı kapı açık zaten. Nerede? Yok, öldüm mü? Nerede? Şeref. Korktum lan. Uçuyor oğlum, bu ne? What the hell? Sana mı parça sen? Küçücük boyunlar gelmişim bana atar gider yapayım. Al bakayım. Gel gel. Sana kart okudum. Gel kardeş. Senin suratına bakmak istiyorum. Suratın nerede? Kanmış lan o. O ne? Şurada bir şey var bak. Bak bak. Ben bir şey gördüm ama. Gelin bir dışarı bakalım. Balıkları da inceleriz. Bak blok burada durup duruyor. Niye duruyorsun? Benim senin ağzını aklamam ama istiyorsun.
Seni öldürürüm. Niye? Ona bir ona ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu seriye yüz bin like diyeceğim de atmıyorsunuz ki be. Atın ya. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ya. Bakın o kadar emek veriyorum. Hadi Allah rızası için. Şimdi size ajitasyon yapayım mı? Abi Allah rızası için gel sana kartı. Senin suratına bakacaktık. Abi Allah rızası için like ve abone ol. Gözü yok bunun. Tamam öldürelim. Gözü yok. Kaç. Elinde ne var? Çekiç mi var? Evet çekiç var. Bakın görüyor musunuz? Şöyle sizin için bu seriye on bin like gelirse ne yapacağız biliyor musunuz? Ne, ne yapacağız biliyor musunuz? Arena elli bir oynayacağız. Hatırladınız mı çocukluğumuzun oyunu? Herkes Arena elli biri bilir diye oynardı. Artık çok az kişi oynuyor. Sen bir gel benimle yukarı çıkabiliyor musun? Yok buradan yukarı çıkmıyor. Var mı var senin de? Sen öldür. O nasıl zıplamak? Hayvan. Hey ya bak. Oğlum bu uçuyor resmen. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel gel. Işınlandı ne oldu? Yerine mi gitti lan yoksa? Korktum, uçtu adam. Sinirim niye? Niye? Gelin bir tekne çıkaralım ama şu hapishanede of. Ben büyüyünce sniper'cı olunca bunu giyeceğim. Niye girmedi? Niye? Tamam o zaman şunu alalım. Tam Call of Duty. Tam Call of Duty. Bu ne? Şimdi kollara bir şey giyecek miyiz abi? Giymeyeceğiz. Bu böyle bağırdıysa girmeyiz. Hadi bak. Oğlum ne oldu buraya?
Kapı açık kalacak.
Tamam ne? Evet oğlum bu ne?
Çekirdek mi?
Şuna bak.
Fındık yiyor.
Tip ne be? Sen beni nasıl öldüreceğim?
Şey yapıyordu şey yapıyordu.
Gel bakayım gel. Ha, beni aşağı çekmedi, bir şey etmedi. Ama öldü. Evet, bu video kaç dakika olmuş? altı dakikadır videodayız. Neyse hadi on dakika olsun. Takipçilerim yok. Like atanlarım için yok. Abone olanlarım için yok. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ya bu kanal neyle büyüyecek ya? Aga be, Allah rızası için şu videoyu izleyin ve like ve abone olun. Kaç, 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 kaç. Bu ne? Kaç, kaç, kaç. Abi özür abi. Abi abi ben sana bir şey... O beni ağzına mı çekti? Şu dişe bak ya. Blobun ilk defa şeyini ağzını gördüm. Aç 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 aç. Aç ağzını aç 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 yavrum aç. Haha gerizekalı. Dur şunu, dur şunu. Benim niye canım gidiyor? Benim niye canım gidiyor? Benim niye? Ne yapıyorsun? Gitmiyor. Niye yeniliyorsunuz şunu? Oha! Blok buldum. Blo Bloku bana vurdular. Aga olmamışım. İyi. Evet. Yenile bunu. Abim ölmedi. Şunu. Bu, bu oyun oyun. O yüzgeç insan yüzgeci lan. Şey blok değil, insanlar hani takıyorlar ya. Korktum lan. Evet arkadaşlar, bu videoya lütfen on bin like ve abone on bin like atın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.